Vallahi şimdi hayvanların doğal yaşam alanına biz petrol yapmışız. Kabahat bizim yani. Ondan sebeple de geldikleri zaman da yardımcı oluyoruz hayvanlara. Arabalardan döküyoruz icabında. Geldikleri zaman, araçlar geldiği zaman onlar ezilmesinler diye koruyoruz. İşte bizim burada yıkama var, bak orada görürsen. Oradaki sudan hayvanlar sebepleniyor. Suyu boşa akıtmıyoruz. Yani orada bir çukur gibi bir şey yaptık. Hayvanlar gelip oradan sulanıyorlar, sebepleniyorlar. Yavruluyorlar. Seviyoruz yani hayvanları. E, buradaki araçları kullanan arkadaşlar da ona duyarlı. Geldikleri zaman korna yapıyorlar. Mesela bir dakika duruyor mesela ışıkta. Onlar rahatsız etmiyorlar. Ama hareket haline geçtikleri zaman onlar da korna yapıp onları uyarıyorlar. İşte geliyoruz, kendinize bir çeki düzen verin. Yem yemeyi bırakın. Güzel yani, hayvanları herkes seviyor. Bu kadar hayvanı bir başkasının tek tek böyle bakımını yapması, yem vermesi mümkün değil. Ama giden araçta bu etrafta depodan gelen, gemilerden çekilen, silolardan gelen buğdaydır, arpadır, mısırdır, yemdir. Hayvanlar sebepleniyorlar yani. İster istemez dökülüyor, istemesen de olsa. İyice de kapatsa Allah onların kısmetini veriyor yani. Ee, herkesin kısmeti bir yerden geliyor. Bunların kısmeti de buradan geçen araçlardan, işte depolardan gelen ürünlerden, tırlardan dökülen mısırdır, buğdaydır, arpadır, yemdir. Sebepleniyorlar yani. Hem doğada bir güzellik oluyor, bir renk oluyor doğaya, hayvanların olması.